Beşiktaş Ankaragücü deplasmanında ve maçın hakemi Musa Er Yılmaz. İlk dakikalardan itibaren mükemmel bir karşılaşma oluyor. Vuruş dışarıya, Agustin'in vuruşu, sonuç alamıyor Ankaragücü takımı. Beşiktaş ata, Nihat orta, ceza alanı içine Bayram ve gol. Dakika altı, Beşiktaş on dokuz Mayıs stadında bir sıfır öne geçiyor. İşte Beşiktaşlı futbolcuların gol sevinci ve gol değişik bir açıdan bir kez daha görüntüye geliyor. Ankaragücü ata, Rogerio, Cafer, Rogerio ortaya çevirmek istediği top bir kez daha Rogerio, vuruş Niyazi ve gol. Dakika yirmi üç, şimdi skora denge geliyor. İşte gol, kale arkası kamerasından bir kez daha görüntüde, Fevzi ekranlarınızda. Gol pozisyonu Ronaldo ve gol. Ankaragücü'nün beraberlik golü sevinci sadece bir dakika sürüyor. Dakika yirmi dört, Ronaldo ile yeniden öne geçiyor Beşiktaş. Şimdi skor iki bir Beşiktaş lehine. İşte Ronaldo vuruşu. Bir Beşiktaş atada Hakan Kutlu'nun ters kafa vuruşu. İlhan Adem'den sıyrılıyor. Vuruşu mükemmel ve fark ikiye çıkıyor. Şimdi dakika altmış üç ve Beşiktaş üç birlik üstünlüğü yakalıyor on dokuz Mayıs stadında. İşte İlhan. Vuruşu sert ve düzgün. Şimdi fark ikiye çıkıyor. Ankaragücü hata ceza alanı içinde. Son vuruşu yapan futbolcu Agustin. altmış beşinci dakika farkı yeniden bire indiriyor Ankaragücü. Beşiktaş savunmasında bir anlık hata ama durmayan Agustin var. İşte gol, Ankaragücü taraftarları ümitleniyor. Yılmaz bir ortada, mükemmel kafa vuruşu Cafer'den. Dakika altmış sekiz, skorda yeniden denge var. Şimdi Ankaragücü üç, Beşiktaş üç, işte Yılmaz'ın ortası. Cafer'in kafa vuruşu kale arkası kamerasından bir kez daha görüntüye geliyor. Ankaragücü hata, boşta kalan top, vuruş son anda Ronaldo çizgiden topu dışarı çıkartıyor. Beşiktaş hata, bu pozisyonda Musa Er Yılmaz serbest vuruş kararı veriyor. Nihat vuruşu ve top ağlarda. Gol düellosunda son noktayı Nihat koyuyor. Dakika yetmiş yedi, Beşiktaş yeniden öne geçiyor. dört üç. Beşiktaş atakları devam ediyor. Orta ama Nihat'ın pozisyonu offside. Ankaragücü bu pozisyondan da yararlanamıyor ve maçı Beşiktaş dört üç kazanıyor.